Evet, şimdi istatistikler bölümüyle devam edeceğiz. Dijital iki bin yirmi iki Global raporu üzerinden e, internet kullanımları, e, dünya çapında internet kullanımının boyutları, sosyal medyanın internet kullanımındaki yeri, sosyal medya uygulamalarının internet kullanımındaki ağırlıkları, popülerlikleri, e, yıla göre veya belirli zamanlarda göreceğimiz ölçütlere göre sosyal medya ve internet kullanımlarındaki değişimler gibi bazı bilgileri göz atacağız. Bu bilgiler pek çok açıdan önemli. Birincisi, bu eğitim kapsamında bilgileri alırken söylediğimiz şeylerin etkililiğini anlayabilmeniz açısından, daha hızlı kavrayabilmeniz açısından önemli olacak. İkincisi, sosyal medya yöneticiliği konusunda faaliyet göstereceğiniz zaman bu tip istatistikleri sürekli takip etmeniz gerekecek. Dolayısıyla istatistikleri okuyup değerlendirme, eğilimleri, trendleri keşfetmeye çalışma önemli olacaktır. Sonunda, eğitimin sonunda da bazı kaynakça belirteceğim. O kaynakçada da bazı istatistiklere ve bilgilere de nasıl ulaşabileceğinizi görebileceksiniz. Dolayısıyla konuşacak çok şey var. Ee, özetle bu şekilde başlayalım. Dijital iki bin yirmi iki Global Overview e, Report'u We Are Social ve Hootsuite tarafından e, desteklenen e, bir faaliyet. E, bu tip faaliyetler küresel çapta farklı e, kurumlar tarafından da gerçekleştirilmekte. Fakat birkaçı çok daha popüler olarak e, ön plana çıkmaktadır. Evet, Ocak iki bin iki e, istatistiklerine bakalım. Genel istatistiklerden dünya total nüfusu yedi nokta doksan bir milyar, yani e, yüzde elli yedisi bunların şehirli. Ayrıca tekil telefon sahipleri, kullanıcıları beş nokta otuz bir milyar, bu da total nüfusun yüzde altmış yedi, internet, altmış yedisi. İnternet kullanıcıları dört nokta doksan beş milyar, bu da total nüfusun yüzde altmış iki buçuğu ve e, konumuzda daha çok bağlantılı olan aktif sosyal medya kullanıcıları e, dünya çapında dört nokta altmış iki milyar ve popülasyon yüzde elli sekizi. Burada e, birbirine rakamlar üzerinden düşünmeye başladığınız zaman e, çok fazla ayrıntı var. E, kısmen bazıları üzerinde duralım. Evet, internet kullanıcıları üzerinden ele alırsak internet kullanıcıların büyük bir çoğunluğunun aktif olarak sosyal medyada da yer aldığını görmekteyiz. E, telefon kullanıcıları internet kullanıcılarından çok daha fazla. Demek ki geri kalan kısım, yani yüzde altmış iki, yüzde altmış yedi, yüzde beşlik bir farkta ya telefonlar e, interneti desteklemeyen teknolojilerde ya da kişiler e, ya maddi gerekçelerle, ekonomik gerekçelerle ya da başka sebeplerle internet mobil olarak kullanmamaktalar. Bu arada bu istatistiklerin altında e, şeyler göreceksiniz. Bazı açıklamalar, onlar da verileri anlatabilmek açısından önemli. Nelerin dahil edilip edilmediğini, ne şekilde bu istatistiklerin elde edildiğine dair bazı notlar olacak altında. Bu tip istatistiklere başta da dediğim gibi erişebilmeniz önemli. E, sosyal medya alanında faaliyet yürüteceksiniz. Hangi konumda, durumda olursanız olun, yani bireysel eğlence amacı dışında kullanacaksanız onun için bile etkili olacaktır ama özellikle ekonomik amaçlar, ticari amaçlar, girişimcilik gibi konularda eğer yararlanacaksanız e, Bu rakamları ve birazdan ifade edeceğimiz daha ayrıntılı rakamların e, planlamada, stratejide ne kadar önemli olduğunu göreceksinizdir. Geçelim bir diğerine. Dijital büyümeden bahsediyoruz şimdi. E, bağlantılı cihazların, yani internete bağlantılı cihazların ve servislerin tüm zamanlarda e, e, ele alınmış burada. E, total nüfusun yüzde bir nokta, nüfusa göre yüzde bir artmış. E, geçen yıla oranla seksen milyon artmış nüfus bu arada. Yine az önceki istatistiğin artış oranı, yıllık artış oranının istatistiğine bakıyoruz aslında. Telefon kullanıcıları, mobil telefon kullanımı yüzde bir nokta sekiz artmış, yani artı doksan beş milyon artmış. İnternet kullanımı yüzde dört olarak artmış. Bu da artı yüz doksan iki milyon yeni internet kullanıcısı demek. Ve sosyal medya gördüğünüz gibi en hızlı yükselen sosyal medya ee, ki az önceki istatistikte ne görmüştük? İnternet kullanıcıların büyük, hemen bakalım, büyük bir çoğunluğu yüzde elli sekizdi. Yani yüzde altmış ikilik popülasyonda internet kullanımına göre yüzde elli sekiz sosyal medya kullanımı vardı. E, gayet yakın tüm internet kullanımına. Burada bu, yıldan yıla da bunun arttığını görüyoruz. Bir sene, bir önceki seneye göre iki bin yirmi bire göre yüzde on daha fazla artmış e, sosyal medya kullanıcıları. Tabii internet yüzde dört artmış, aktif sosyal medya kullanıcıları yüzde on artmış. Yeni internet kullanıcıların hepsinin sosyal medyaya dahil olduğunu, hemen aktif kullanıcı olduğunu düşünsek bile yüzde altılık bir fark var. Demek ki daha önceden internet kullanımına erişmiş olanları içerisinden bir yüzde altılık artış da üzerine eklenmiş. Bu da sosyal medyanın gelişmekte olduğunu ve ne kadar hızlı genişlediğini göstermekte. Tabii ki belli bir sınırı olacak bir yerden sonra ama o sınıra çok hızlı bir şekilde ulaşmış. Bunların içerisinde en son ortaya çıkan yapılar olmasına rağmen. Evet, bir sonraki slaytımız sosyal medyaya biraz odaklanmış bir slayt. Ee, sosyal medya kullanıcılarının e, tarihe göre e, artışını veya e, sayılarını bize gösteriyor. Ocak iki bin on ikiden almış, Ocak iki bin yirmi ikiye kadar olan süreçleri belirtiyor. Her yıllık artışları o aralardaki yuvarlak kısımlarda görebiliyorsunuz. iki bin on ikide ortaya çıkmasından sonra yüzde on altılık bir artış göstermiş bir sene içerisinde ve e, tek basamağa düştüğü gördüğüm kadarıyla çok az e, sene var. Sürekli çift basamaklı hanelerle yüzdelik olarak artmış. Ocak iki bin on ikide tabi burada e, milyar olarak ifade ediyoruz. Yani milyon oluyoruz. bin dört yüz seksen iki milyon yani e, kullanıcısı varken iki bin yirmi iki yılında dört bin altı yüz yirmi üç milyon e, kişilik kullanımı var. Yani şu anda dört nokta altmış iki milyar kişi Ocak iki bin iki rakamlarına göre sosyal medya kullanıcısı.
Artışlar yıldan yıla değişmiş. Özellikle böyle iki bin on dokuza falan artışlarda veya düşüşler, pandemi süreciyle ilgili bazı istatistiklerde dalgalanmalar var. Dolayısıyla burada işte sosyal medya ortamlarından farklı mecralar, mecralara doğru akma da söz konusu kullanımlarda, farklı istatistiklerde, ama biz özellikle sosyal medya üzerinden okumalarımıza devam edeceğiz. Tabi burada bir vurgu var. Yukarıda başlık Social Media Users Over Time demiş. Onun altındaki başlıkta sona doğru bir not var görürseniz. User may not represent unique individuals. Dolayısıyla burada tekil katılımların dışında da sayılar olabilir. Yani dört nokta altmış iki milyar tekil bireyden bahsetmiyor olabilir. Çoklu hesaplar gibi şeyler öngörülememiş olabilir. Altlarda demiştim açıklamalar var. Ayrıntılara buralardan bakabiliriz. Devam edelim şimdi. Evet. Sosyal medya kullanımları. Şimdi e, sosyal medyaya adaptasyon, uyum e, ve kullanımı ile ilgili e, yine burada tekil e, katılımcılık e, göz önüne alınmadan çıkarılmış rakamlar. Şimdi az önceki istatistikte şurada görmüştük dört nokta altmış ikiyi. Evet, e, sosyal medya kullanıcıları, aktif sosyal medya kullanıcıları dört nokta altmış iki milyar ve e, bütün dünya nüfusuna oranı yüzde elli sekiz nokta dört. Dünyanın yüzde elli sekiz nokta dördü aktif olarak bir şekilde sosyal medya üzerinde. E, çeyreklere göre, çeyrek dönemlere göre ve yıllık artışlar verilmiş burada. Quarter on quarter'a göre, yani çeyreğe göre e, sosyal medya kullanıcıları iki, e, son üç aylık dönemde bir nokta, yüzde bir nokta yedi artmış ve artı yetmiş yedi milyon dünya çapında e, daha fazla kişi sosyal medyalarda e, aktif olmuş. Bu da e, özellikle yaşa göre burada popülasyonda bir ayrım var. Sosyal medya kullanıcıları on üç yaş üzerindekiler de, yani on üç yaşın üzerindeki bireylerde yüzde yetmiş dört nokta sekize ulaşmış. Yıldan yıla e, değişim üzerinde durduğumuz zaman yüzde on nokta bir olduğunu daha önceki şeyde söylemiştik. dört yüz yirmi dört milyon e, yeni kullanıcı sosyal medya ortamlarına girmiş. E, total internet kullanıcılarının ise yüzde doksan üçü e, karşılıyor bu. Yani total internet kullanıcılarının yüzde doksan üçü ne yapmış? E, kullanılmakta şu anda inter-, şey, sosyal medya ortamlarında. E, günlük olarak harcanan süre ortalamasına bakılırsa iki saat yirmi yedi dakika, e, yüzde bir nokta dörtlük bir artışla, yani artı iki milyon civarı bir artışla günde iki saat yirmi yedi dakika gibi bir genel ortalama var sosyal medya kullanımında.
Ee, onun dışında e, sosyal medyaların ortalama platform kullanım sayısı ayda kaç farklı platform kullanıyor kişiler, bunun ölçümlemesinde yedi buçuk rakamı çıkmış. Diğer taraftan kadın sosyal medya kullanıcıları toplam kullanıcılar içerisinde, sosyal medya kullanıcıları içerisinde yüzde kırk altı, yüzde elli üç nokta dokuzunda erkekler oluşturmaktaymış. Tabi burada erişim konusunun kısmen erişim konusuna bahsetmiştik. Medyadan yararlanmaya, şimdi medyanın olumlu yanlarından, olumsuz yanlarından bahsedilir. Sosyal medya için de bu geçerlidir. Olumlu ya da olumsuz yanından bahsediyor olalım. Hangisi olduğu fark etmez. Burada erişim e, bu etkilerin boyutunu etkileyen e, kavramlardan biri. Burada demek ki hala dünyadaki belli bir nüfusun e, yeni teknolojilere erişmediği, interneti olmadığı, mobil telefonu olmadığı e, gibi bazı sonuçlar çıkıyor. Dolayısıyla sosyal medyanın olumlu ya da olumsuz etkileri de yine bu erişim üzerinden değerlendirilerek ele alınmak durumunda. Sosyal medyada yaşanan tüm değişimi bütün dünyada e, sosyal medya üzerinden, sosyal medya dolayısıyla yaşanıyor gibi düşünmeyelim. Doğrudan ele alırsak en azından. <clears throat> Ne demiştik burada? Hemen şöyle gelelim. Dünya nüfusunun yüzde altmış ikisi sadece internete erişiyor ve yüzde altmış yedisinin telefonu var. Yine hala yani dünya nüfusunun çoğunluğu internet bağlantısına sahip, yani çoğunluğu demeyelim de yarısından çok biraz azı, üçte biri ya da internet kullanımına, erişimine sahip değil. Dolayısıyla burada bahsedeceğimiz olumlu faaliyetler, yani sosyal medyaya, internete, yeni medyaya dair bahsedeceğimiz her şey dünyanın hala bir kısmı için geçerli değil. Tabii ki bu dünya, buraya erişen insanların gündelik hayatlarındaki değişim, onların meslek hayatındaki değişim, onların iş yapış şekilleri, buradaki etkileşim dolayısıyla dünyada iş yapma modellerinin, yani dünyadaki pek çok şeyin değişmesi nedeniyle bu internete ulaşamayan insanlar da bundan etkileniyor dolaylı olarak. Ama doğrudan etkileri gördüğünüz yüzdelerde gerçekleşiyor. Evet, geçelim bir diğer istatistiğimize. Evet, en çok kullanılan sosyal medya platformu Ocak iki bin iki rakamlarına göre Facebook liste başında görüyorsunuz iki nokta doksan bir, YouTube, WhatsApp, Instagram, WeChat, TikTok, F B Messenger, Douyin gibi aşağıya doğru gidiyor. Dolayısıyla burada Facebook ne yapmış? Büyük bir farkla Facebook, YouTube, WhatsApp diğerlerine nazaran zaten ilk dörde baktığınız zaman diğerlerinin çokça katı olduklarını görüyorsunuz. Bunlar en çok kullanılan sosyal medya platformları olmuş. <clears throat> Sosyal medya yönetimini konuşuyoruz. Dolayısıyla henüz bir dijital girişimde bulunmadan veya dijital pazarlama gibi faaliyetlere girişmeden önce sosyal medya üzerinden ya çalıştığınız kuruma bir fayda ya da kendi işletmenize bir fayda öngörüyorsanız, sosyal mecralarda yer almasını istiyorsanız demek ki bu ölçümlemelere bakarak önceliği nerelere vermeniz gerekir. Ve bu o E, incelemelerin çok daha ayrıntılı olanları var. Şimdi Facebook'a göre çok daha ayrıntıları var. Yerine, yeri geldiği zaman bakacağız. Orada da göreceksiniz ki e, buradaki her bir e, platformda kendince kullanım amaçları var, özellikleri var. E, az önce de söylemiştim. Kendi amaçlarınızı, e, hedef kitlenin isteklerini ve ihtiyaçlarını ve kullanacağınız mecraları mümkün olduğunca ortak bir noktada buluşturabilirseniz dijital ortamlarda daha fazla e, fayda sağlarsınız. İşte e, onun yöntemlerinden biri de araştırma demiştik. İçerikle ilgili de bunu konuşacağız. E, demek ki Facebook üzerinden daha fazla insana ulaşma ihtimaliniz var. Tabii bu yaş e, gruplarına göre ve sizin ürün veya hizmetinize göre değişiklik gösterecektir. Günlük internette, e, burada sosyal medya değil, internette harcanan zamanlardan bahsediliyor. Dünya ortalaması e, tabi burada saat ve dakika olarak verilmiş. Ortada beyaz çizgi olarak görüyorsunuz. Dünya çapında altı nokta elli sekiz ortalama dünya çapında yaklaşık olarak günlük internet kullanımı. Şimdi bunun sağına ve soluna bakalım. Tam ortada dünya ortalaması var. Ee, ülkemize bakalım. Türkiye e, ortalamanın üzerinde e, sekiz saatlik bir e, kullanıma sahip günlük internette bireylere düşen ortalama internet kullanım süreleri gayet yüksek. Böyle e, ülkelere baktığınız zaman şimdi farklı istatistiklerde bazı ülkeler bunu bölmekle, bozmakla birlikte e, genelde böyle e, az gelişmiş ülkelerin e, de kullanım, kullanım oranlarının kısmen arttığını internette görüyorsunuz. E, bunu çok farklı yorumlar getirilebilir. Az gelişmiş ülkelerin bilgiye olan ihtiyacını kapatma yolu olarak interneti kullanması, tek bilgi kaynakları olması dolayısıyla daha çok kullanıyor olmalarından bahsedilebilir. E, ama diğer taraftan gelişmiş e, ülkelerde az olmasının e, açıklamıyor bu. E, bunu da belki de e, daha bilinçli kullanımların daha sürede internetten faydalanmayı gerektirdiği, e, insanların e, sosyal ortamlar, internet ortamında e, belli ve düzenli bir oranda hayatını geçirdiği, profesyonel olarak yaklaştığı öngörüsü çıkabilir. Az gelişmiş ülkelerde gündelik hayatın pek çok işlevinin internet üzerinden gerçekleştiği varsayılabilir. Dünyadan uzak, daha e, dezavantajlı durumda olan toplumların yetişebilmek adına hem bilgi, az önce söylemiştik, kaynaklar açısından hem eğlence, e, sosyal var olma gibi nedenlerle interneti kullanıyor olabilmesi mümkün. Bunları her birinin özeline indiğiniz zaman bakmanız gerekir. Bunun özelinde nelere bakılabilir? E, yaş gruplarına göre, amaçlara, kullanım amaçlarına göre, internetin yapılan istatistiklere göre nerede daha verimli kullanılmış veya o sayılardaki günlük süredeki e, miktarın e, kullanım verimliliğiyle ilişkisi doğru yönlü mü, ters yönlü mü, bunlara bakmak gerekir. Ama genel itibariyle gördüğünüz gibi dünya çapında ortalama altı nokta elli sekiz dakika internette geçirilen süre. E, dolayısıyla e, biz bunun biraz üzerinde bir süreyle internette vakit harcıyoruz. Evet, gelelim günlük sosyal medyada harcanan zamandan bahsediyoruz. Yıllara göre verilen bir grafik bu. iki bin on üçte bir saat otuz yedi dakika ile başlayan süreç iki bin yirmi bir yılında iki saat yirmi yedi dakikaya kadar yükselmiş. Burada yine bakın pandemi döneminde bir böyle ya ölçümleme yapılamadığı dönem, o yüzden yüzde sıfır. Onun da açıklamaları da vardır büyük ihtimalle. Dolayısıyla artış gün geçtikçe sosyal medya daha önceki istatistiklerle de karşılaştırdığımızda sosyal medya kullanıcılarının hem sayısı artmakta, hem sosyal medya platformları genişlemekte, çeşitlenmekte, hem de buralarda harcanan süreler de artmaktadır. Tabii internette harcanan sürelerdeki artışla da paralel olarak özellikle sosyal medyadaki artışlar hem kullanıcı sayısındaki artış istatistiklerde görmüştük az önce, hem de kullanım sürelerindeki artış diğerlerine nazaran çok daha hızlı ilerlemekte.